Yedi kuşaktır burada yaşıyoruz. Bizim büyüklerimizin anlattığı deprem olaylarını hep dinlerdik. Ama 10 Ağustos akşamı bunu birebir yaşayacağımızı ve en acı şekilde yaşayacağımızı hiç düşünememiştim. Hala evlere giremedik. Havalar soğuyor. Evet, evlerimizde hasar yok ama ilk günkü yaşadığımız o kötü tecrübe, korku, panik, ne olacak, kargaşa, hani kıyamet günü gibiydi. Çok acı bir şekilde yaşadım o günkü depremi. Hatırladıkça gerçekten panik yapıyorum hani. Umarım bir daha yaşamayız. Artçılar bunu unutturmuyor. Unutturmamaya da devam edecek gibi duruyor. Ne kadar daha. Ben en acı bir şekilde Maraş depreminde onlara evet canı gönülden çok üzülmüştük. Anlamaya çalışmıştık ama biz onları anlamamışız. Bütün ilçe halkı olaraktan bu duygudan ya alışırız ya da artık biter.
Hayır.
Kesin öyle. Biz TOKİ'de depreme yakalandık. Evimiz 3+1. Bayağı bir sarsıntı yaşadık. Ama biz de ne yaptık?
Evde tabii ki sinirler geriliyor. Devamlı artçıların yaşanması insanda bir stres oluşturuyor. Burada çadır kurduk. Aile olaraktan diğer benim baldızım olsun, akrabalarım olsun burada işte devam ediyoruz. Yani Allah bir dahakini göstermesin. Yani yine Allah korusun yine o kadar aşırı bir artçılar değil. Artık yavaş yavaş azalıyor ama zamanı müddeti hiç belli olmuyor. Bazen bir gün hiç artçı görünmüyor ama diğer gün üst üste 4-5 tane birden artçı görebiliriz yani. Yine ben söylüyorum, yine o günün akşamında gerçekten yani ben TOKİ'den buraya geldiğimde inanır mısınız? Yani eşim de şaşırdı, ben de şaşırdım. Bir anda UMKE, AFAD, diğer sivil toplum kuruluşların yardım araçları, hani çaylarımız olsun, ikramlar olsun. Yani çok memnun kaldık. Yukarıda helikopter, Ali Yerlikaya İçişleri Bakanımızın gelmesi, Murat Kurum'un bakanımızın burada bulunması bize bir destek, güven sağladı. Gerçekten de hoşumuza gitti yani. Birden bunların yanımızda gördük. Biz daha da güvende hissettik kendimizi yani.
Tedbiri elden bırakmıyoruz. Çadırlarda kalmaya hala devam ediyoruz.
Şu anda çadırlarda yaşıyoruz. Çünkü sallantılar hala devam ediyor, artçılar. Ve artçılar da bayağı büyük şiddetli olabiliyor. Yani biz tedbir amaçlı çadırlarda kalmayı tercih ediyoruz. Çadır hayatı biraz zor, yani soğuk oluyor geceleri. Yani böyle yaşamaya çalışıyoruz. Umarım geçer deprem zamanında.
Ailemle birlikte evimize giremiyoruz korkudan dolayı. Evimizde bir hasar yok ama artçılar devam ettiği için çok korkuyoruz. Anneannemle konaklıyoruz, çadırda kalıyoruz ve birçok arkadaşım da çadırda kalıyor. Ben de onların yanında kalıyorum.
Yani bir türlü hayat devam ediyor. Habire sarsılıyoruz. Yani çoluk çocuk perişan. İnşallah sonu iyi olur. Temennimiz bu. Elimizden geldiği kadar sakinleştirmeye, yaş itibariyle gençlere biraz moral vermeye çalışıyoruz. Hani bir akşamlar oturup muhabbet sohbet ediyoruz. Yaşayacağımız varmış, yaşadık işte.
Deprem oldu diye aşağı indik. İşimiz yarım kalmasın diye.
Korku.
Evet, sürekli panik atak durumundayız. Bu ne kadar sürecek onu da bilmiyoruz açıkçası.
Ara ara
Çadırda kalıyoruz işte. Yapacak bir şey yok.
sarsıntıların ardı arkası da kesilmiyor. Devamlı yerde bir oynama, titreme, devamlı bir hareketlilik. Tamam bitti diyoruz derken tekrar bir sarsıntıyla tekrar ürpermeye başlıyoruz. Bir panik havası doğuyor. Özellikle çocuklar ve bayanlar tabii bu olaydan daha çok etkileniyorlar.
Pazar günü 6.1'lik depremle sarsılan Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde artçı depremler yaşanmaya devam ediyor.